Şu anda toplumda yurtsever, Atatürkçü, Cumhuriyetçi, milliyetçi, kendini bu sınıfta hissedenler %75'lerde.
Evet.
Tamam. Zafer Partisi yurtseverlerin, cumhuriyetçilerin, Atatürkçülerin, Türk milliyetçilerinin partisi olursa o zaman büyüyebilir. Buna İyi Parti de dahil olur, başkaları da dahil olur. O zaman cephe o kadar büyüyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yurtseverler de, ulusalcılar da, çünkü bir kısmında da bir miktar HDP eğilimi var.
Alerjisi.
Şimdi bu insanlarla bir kitle oluşturduğunuzda burada Fatih Altaylı da var. Burada bütün cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, yani Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin ilkelerine, temellerine inanan kim varsa gelir büyürsün. Aksi takdirde ya İyi Parti de yani biz de olalım, Türk milliyetçileri hayır.